Herkese selamlar. Temmuz ve Ağustos aylarında her iki haftada bir bölümü sizlerle buluşturdum. Türkiye'de Dijital Pazarlama Podcast'inde. Bu yaz çok enteresan değil miydi ya? Yani yaz geç geldi ve bence erken bitti. Anlayamadık tam olarak. Ağustos'ta özellikle ben full tempo çalıştım. Yani hani yazın normalde işler azalır, daha az çalışırız, sakin geçiririz derken bu yıl böyle aylar bir değişti. Nisan'da Mayıs'ta işler azdı, yazın çoğaldı falan ve ben etrafımdaki birçok arkadaşlarımla da konuştum. Hem iş dünyasından hem de iş dünyasının dışındaki arkadaşlarımla da konuştum. Yani sizde durum nasıl? Bu yaz gerçekten tatilden keyif alabildiniz mi dedim. Onlar da benimle aynı duyguları paylaştılar. Yani aynı şeyleri bana söylediler. Şaşırdım açıkçası. Sonra dedim ki 2025 enteresan bir sene. Sevgili arkadaşlar, Türkiye'de Dijital Pazarlama Podcast'ine hoş geldiniz. Şimdi Eylül'e giriş yaptık. Bugün 2 Eylül ve artık her hafta aksatmadan bölümleri sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Şimdi Eylül ayı demek sezonun başlangıcı demek. Yani son çeyreğe girdik. 2025'in son çeyreğine doğru giriş yaptık. Ama Eylül aslında bir başlangıçta. Sezonun başlangıcı. Şimdi bu Eylül ayında Back to School dediğimiz bizim okula dönüş kampanyaları çok aktif bir şekilde kullanılıyor. Şimdi bizim konumuz tabii reklam. Tatille açtık konuyu ama reklam stratejileriyle devam ettireceğiz tabii ki de. Eylül ayında reklam stratejileri neler olmalı? Okullar açılıyor ve markalar neler yapmalı? Bu bölümde sizlerle paylaşacağım. Sizlerden bu arada çok fazla mesaj aldım. Hocam neredesin? Bölüm gönder, bölüm yok vesaire diye. Hadi başlıyoruz arkadaşlar. Tekrardan ben Faruk Toprak. Türkiye'de Dijital Pazarlama Podcast'ine hoş geldin. Yeni sezonda bomba gibi bölümler ve çok güzel isimlerle tekrardan sizlerleyim. Öncelikle açılışı şöyle yapalım. Sezonun ruhu diyelim. Yani insanlar ne hissediyor? Ne demiştim? Tuhaf bir yıl geçiriyoruz. 2025 tuhaf bir sene. O yüzden biraz insanların ruhunu da hislerini de anlamamız lazım. Eylül birçok insan için yeni bir başlangıç demek. Yaz bitti, tatiller sona eriyor, okul alışverişleri başlıyor, kırtasiye telaşı, yeni sezon kıyafetleri, dershane, eğitim uygulaması falan filan derken tüketicinin zihninde inanılmaz şekilde bir hareketlenme başlıyor. İşte bu dönemde markaların yapması gereken ilk şey, öncelikle ilk şey hedef kitlenizin psikolojisini anlamanız lazım. Bakın bu insanlar tatilden döndü ve bir karmaşanın içine giriş yaptılar. Ve bu karmaşadan sonra bir düzene doğru giriş yapacaklar ve bu düzeni sağlayabilmek için de alışveriş davranışları da daha planlı hale gelmeye başlayacak hedef kitlenizin. Dolayısıyla onların birinci önceliği ihtiyaç. Yani hedef kitlenin önceliği nedir? İhtiyaç. İhtiyaca yönelik alışveriş bu dönemde öne çıkıyor. Bu da demek oluyor ki hani bir önceki bölümlerde paylaşmıştım ya, özellikle kelimelerin insan psikolojisi üzerindeki etkisine. Artık arkadaşlar Eylül'de hemen satın al gibi bir kelime kullanmayalım. Hayatını kolaylaştır, çocuklarına değer kat, kendini yeniden başlat gibi psikolojik tetikleyiciler üzerine kurgu yapalım. Hemen satın al duygusuz ve ruhsuz bir kelime, bir CTA, Call to Action. Bu dönemde özellikle Eylül ayında daha çok insanların ruhuna, hislerine ve duygularına dokunmamız gerekiyor. Peki Eylül ayında birçok sektör hareketleniyor ama en çok hareketlenen sektörleri ben bu bölümde şimdi sizlere anlatacağım. Bir numarada şaşırmayacağınız üzere eğitim ve kırtasiye sektörü geliyor. Neden? Çünkü bu dönemde en yüksek talep eğitim araç gereçlerinde, öyle değil mi? Yani kırtasiye ürünleri, okul çantaları, defter setleri ve hatta online eğitim platformları. Bu arada online eğitim demişken joyacademy.com yeni online eğitim platformumu açıyorum arkadaşlar. Bu online eğitim platformunda hem Google Ads hem Meta Ads, tüm reklam platformları, programatik, Klaviyo, Shopify gibi birçok konu üzerine eğitim setlerimi sizlerle online olarak joyacademy.com üzerinde buluşturacağım. Aynı zamanda da her hafta ücretsiz webinarlar düzenleyeceğim. Bir saatlik. O webinarlara ücretsiz bir şekilde katılabilirsiniz. Ayda bir de yüz yüze olacak şekilde bir etkinlik alanında, etkinlik salonunda etkinlik düzenlemeyi planlıyorum. Bunlara mutlaka katılın. Şimdi Google Ads'te marka ismi artı okul kombinasyonlarıyla, yani bizim long tail dediğimiz uzun kuyruklu anahtar kelimeleri kullanmaya odaklanmamız lazım. Bu Google Ads tarafı. Meta'da da karosel formatında üçlü kampanyalar çalıştırmamız lazım. Özellikle çanta, defter, kalem seti gibi set kampanyalar dönüşümünüzü oldukça artıracaktır. Bir de sepete ekleyen ama almayanlara yönelik de retargeting burada çok önemli, kritik. Neden? Çünkü insanların ihtiyacı var, sepete ekledi ve almadıysa, fiyattan dolayı kaçıyorsa onları hızlı bir şekilde yeniden etkilememiz lazım. Ya da bu exit intent dediğimiz çıkışa dayalı çıkış zihniyeti oluşan insanlarda özel kampanya ve indirim seçenekleri sunabilirsiniz. Şimdi bu eğitim ve kırtasiye sektörüyle ilgili paylaşacaklarımdı. İkinci sektörde de arkadaşlar moda ve ayakkabı sektörü geliyor. Bak, okula dönüş demek yeni sezon demek, değil mi? Instagram Reels'larında özellikle gençleri hedefleyen hızlı içerikler üretmeniz lazım. Moda ve ayakkabı sektöründe olanlar, anneleri hedefliyorsanız WhatsApp sipariş hattı ya da hızlı teslimat vurgusu çok etkili olur. Çünkü anneler bunlara çok değer veriyor. Özellikle WhatsApp sipariş hattına, yani yazmak istiyor kadın. Parasını boşa harcamak istemiyor. Tüm detaylı bilgiyi WhatsApp üzerinden almak istiyor. Dolayısıyla bu çok önemli bir kriter. Moda ve ayakkabı sektörü için tabii ki de öncelikle. Sonrasında da influencer işbirlikleriyle 2 haftalık kampanya yapın arkadaşlar. Yani 2 haftadan fazla da olabilir tabii bütçeniz yettiği kadarıyla ama bu 2 hafta çok kritik, çok değerli. Öneri olarak da Hani okula dönüş kombinleri adlı bir seri çıkarabilirsiniz. Üçüncü sektöre geliyoruz. Bu da nedir? Teknoloji ürünleri satanlar. Yani teknoloji sektörü. Tablet, laptop, kulaklık ve benzeri tüm cihazlar, tüm ihtiyaçlar bu sektörün altında toplanabilir. Özellikle üniversite öğrencileri için çok kritik değil mi yani? Satın alma kararı zaman alıyor ve o yüzden üniversiteye yeni başlayacak olanların mutlaka ya bir tablete ya bir laptopa ya da bir kulaklığa ihtiyacı oluyor. Dolayısıyla bu sektör çok hareketli bu sezonda, bu dönemde. Satın alma kararında zaman alıyor bu sektör. Yani o yüzden mutlaka funnel stratejisi kurmanız lazım. Teknolojide böyle hemen gördüm aldım biraz zor. Kullanıcının onu araştırması, deneyim sahibi olması olabiliyorsa ya da yorumları incelemesi gerekiyor. İlk dokunuş burada bence YouTube olabilir. Google tarafında YouTube'u kullanabilirsiniz. YouTube reklamları teknolojide çok etkili çalışıyor teknoloji sektöründe. Ardından YouTube reklamından sonra Meta'da, yani Instagram ve Facebook'ta bağ kuran içerikler oluşturabilirsiniz. Reklam olarak çıkabilirsiniz YouTube'da videonuzu izleyen kişilere. Ve tabii ki de son adım olarak da arama ağı reklamı, sepete hatırlatma gibi böyle onboarding dediğimiz alışveriş öncesi mailler, kurgular. Tabii ki de alışveriş sonrası da yapmanız lazım. Ve en güzeli de arkadaşlar, elinizde bir veri varsa, müşteri verisi varsa ve bunların verileri yaş içeriyorsa, cinsiyet içeriyorsa segmentasyon yaparak onlara mail atabilirsiniz bu dönemde. Dördüncü sektör de gıda ve market sektörü. Yani okula dönüş demek sabah kahvaltısı demek, beslenme çantası demek ya da hızlı kahvaltı ürünleri demek. O yüzden bu sektörde çok hareketli olacak Eylül ayında. Özellikle TikTok'ta bir dakikada beslenme kutusu hazırlama içerikleriyle dikkat çekebilirsiniz. Yani hem anneleri hem gençleri hedefleyebilirsiniz. Örneğin mesela BİM ya da A101 gibi zincir marketler bu dönemde çok trafik alırlar. Ve bunu da Google Display reklamlarıyla bloglara reklam çıkarak ya da ilgili sayfalara reklam çıkarak ya da programatik reklamıyla, GDN artık eskisi kadar popüler değil ama görüntülü reklamlar çok popüler. Burada trafik çekebilirsiniz web sitenize ve bu trafikle birlikte kullanıcıları bilgilendirici içeriklere yönlendirebilirsiniz. Ardından tabii ki de ne geliyor? Alışveriş. Yani onları alışverişe doğru yönlendirirsiniz. Şimdi benim bu bölümde size önereceğim bir medya planlaması olacak. Yani medya planlamasını nasıl yapmalıyız? Arkadaşlar bu tamamen benim önerimdir. Ucu açık, geliştirebilirsiniz, değiştirebilirsiniz. Reklam bütçenizi bu dönemde 3 parçaya ayırın bence. Birinci parça %40 awareness dediğimiz funnel kuruyoruz şu anda. Bilinirlik, marka bilinirliliği üzerine reklamlar. Bakın bütçenin %40'ını içeriyor. Neden? Çünkü rekabet fazla arkadaşlar.
Awareness'ta hangi reklamları kullanacağız? YouTube'u, Instagram Reels'ı ve TikTok'u kullanacağız. İçerik stratejimizde yeni döneme ilham vermeli ve buradaki amacımız markanın hatırlanması, markanın öne çıkarılması. İkincisi de consideration. Burada da bütçemiz %30 olmalı. Buradaki amacımız web sitemize gelen, tıklayan ama dönüşmeyen kişilere tekrardan ulaşabilmek. Burada e-postayı aktif kullanabiliriz. Karosel dediğimiz birden fazla reklam görselinin ya da videosunun ard arda geldiği reklam formatını kullanabiliriz. Ve YouTube'da remarketing yapabiliriz. Yani yeniden hedefleme yapabiliriz. Sepete eklemiş ama satın almamış kişilere kampanya bitiyor gibi böyle vurgulayıcı mesajlar oluşturabilirsiniz. Üçüncüsü de, yani bu üçüncüsü ne oluyor? Medya planımızın üçüncüsü conversion, yani dönüşüm. Bu da %30. Bak, ilkini %40 dedim, awareness. İkincisini %30 dedim, consideration. Üçüncüsüne de conversion ne kalıyor? %30 kalıyor. Burada da Google Search, Meta Retargeting, WhatsApp CTA'li reklamlar. Bakın arkadaşlar, bu dönemde WhatsApp'ı çok duyacağız pazarlamada. Dolayısıyla WhatsApp CTA'li, call to action'lı, harekete geçirici mesajlarla reklamlar oluşturmamız lazım. Net fiyat olsun her zaman, kampanya net olsun ve kampanyada mutlaka son tarih vurgusu olmalı. Yani kampanyamız şu tarihte bitecektir, bitti. Hakikaten de bitmeli bu arada, insanları kandırmayın. Bu dönemde bir CRM'iniz varsa ve CRM'i etkili kullanıyorsanız dönüşüm sayılarınızda gerçekten etkili bir artış olacaktır. Size önerim Meta Conversion API entegrasyonu yapmadıysanız mutlaka yapın. Sadece Conversion değil bak, Conversion API. Bu konuyla ilgili de ayrıca podcast çektim, dinleyebilirsin Meta'daki dönüşümlerle alakalı. Şimdi son konuda içerik stratejisi nasıl olmalı? Buna değinelim. 1. Dönemsel içerikler çok önemli. Bak, bu dönem Eylül dönemi, sezon başlıyor, okul başlıyor. Döneme yönelik içerik üretmen lazım, paylaşman lazım. Reklamın bile buna yönelik olması lazım. Sonra okula dönüş rehberi hazırlayabilirsin. Güzel, tatlı bir şekilde. Annelere tavsiyeler verebilirsin. Bak, anne tavsiyeleri çok etkili ve öğrenciler için en iyi 5 uygulama gibi böyle bilgilendirici içerikler sunabilirsiniz. Eylül indirimi kaçmaz gibi duygu odaklı içerikleri mutlaka paylaşın. Instagram, TikTok, YouTube Shorts gibi platformları kullanın ve hem etkileşim hem de takipçi kazanın sevgili arkadaşlar. Medya planınızı hazırladınız, içerik takviminizi hazırladınız, kampanya bütçelerini hazırladınız. Hadi bakalım rastgele denir değil mi? Rast gelsin. Eylül ayında size bol satışlar diliyorum. Bu gibi bölümler ve daha fazla içeriği sizlerle artık her hafta düzenli olarak paylaşacağım. Podcast'i beğendiysen lütfen Spotify'da ve YouTube'da beni takip etmeyi unutma. Instagram'da da takip edebilirsin. FRK, TPRK, Faruk Toprak da yazabilirsin. Kullanıcı adım. Bu arada Instagram'da da Başladım artık yeni Reels'lar çekmeye, videolar çekmeye. Çünkü hep bana diyorlar abi çok iyi konuşuyorsun da görüntün yok diyorlar. Haklısın diyorum ya. Normalde bak o kadar NLP'den bahsettik. Temsil sistemlerini anlatıyorum değil mi? Ne diyorum? İşte görsel temsili, işitsel, dokunsal diyorum ama ben hala işitsellere hitap ediyorum. Şu an beni dinliyorsan, podcast'ten keyif alıyorsan arkadaşım sistemin işitsel. İşitselden keyif alıyorsun. Ama herkes işitsel değil. Yani herkes podcast dinlemiyor. Onlar görsellik de istiyorlar. Görsellik için video yapmamız lazım. İşte videoları da artık Instagram'a kurguladım. Yani Instagram'a gidersen işitselsin sen, belki görselden çok etkilenmezsin ama hem görsel hem işitsel böyle toplu bir şekilde iki tarafa da hitap edebilelim. Daha fazla insana hedefleyelim. Çünkü dünyanın görsel, yani görsel temsili sistem. Neden? Çünkü sosyal medya bizi görsele doğru itti. Aslında biz doğduğumuzda, anne karnından çıktığımızda dokunsaldık. Dokunsal varlıklardık. Ama dünya dokunsal insanları istemiyor. Maalesef istemiyor. O yüzden görsele doğru bizi sürüklüyor. Görsellere de selamlar olsun. YouTube'da ve Instagram'da bol bol video içeriklerime ulaşabilirsin. Ayrıca NLP ile alakalı bölümleri de, NLP ile alakalı içerikleri de Instagram'da paylaşıyorum. Şimdi bu podcast kanalı pazarlamaya yönelik olduğu için çok NLP'ye yönelik bir şeyler anlatamıyorum. Ama ara ara tabii sıkıştırıyorum. <laughs> İşte görsel, işitsel gibi. Instagram'da bu konulara da değindiğimi göreceksin sevgili dostum. Kendine çok iyi bak. Hadi bakalım tekrardan Eylül ayı başladı, sezon başladı. Hayırlı uğurlu olsun. Bol satışlar diliyorum. Desteğe ihtiyacın olursa çekinme. Faruk@Joykek e-posta adresim. Eğitimlerime de ilgi duyuyorsan açılıyor yakında. Hoşça kal. Bay bay.